Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, iki tane burada şimdi şişkonun kuşu var. İki tanesini birden yakaladım aynı gün içerisinde. Biraz bize fazla artistlik yaptı. Şimdi çatıda şöyle göstereyim onu da arkadaşlar hatta. Bakın çatıda kuş uçuruyor. Şöyle. Bak orada. Tombul. İki tane birden yakaladık arkadaşlar. Kuşlar burada. Bakın kuşların içinde bakalım kim çözecek hangisi olduğunu. Bizim de biliyorsunuz bir tane yakaladığımız bir çapar vardı. Burada bakıcı niyetine kullandığım. Erkeğimle işte sırf erkeği tutsun diye. Bakıcılık yaptırıyordum. O kuş da bizim diğer komşuya indi. Bir gün öncesi. Dedim bu kuş salak. Zaten gidecekse gitsin. Ertesi günü bu şişko açıkken uçurdum onu arkadaşlar. Bilerek uçurdum. Yani yeğen de yanımdaydı. Dedim salaksa gitsin abi. Burada kümesde boşu boşuna bekleme yapmasın. Direkt sopayı vurdum. Hayvan gitti. Girdi aralarına, baktım bana pırpır çekiyor böyle. Benim hiç sevmediğim şeyler abi. Aradan yarım saat geçmedi inanın. Nasıl biliyor musunuz bu? Kuşları bir kaldırdı. Önce şu Arap erkeği yakaladım bak. Burada boncukları moncukları hepsi içinde. Hayvan kanat alıyor aşağıya. İsterse pervane olsun, umurumda değil, o ayrı bir şey. Ben yakaladım, hiç ses çıkarmadım. Kenara koydum bunu. Aradan bir yarım saat bir saat falan geçti. Aşağıya indim artık, sıcaktı biliyor musunuz mu? Çok sıcak olunca dayanamadım, aşağı indim. Biraz aşağıda damızlıklarla falan uğraştım falan derken bir baktım kuş uçuruyor. Hemen yukarıya bir çıktım abi. Kuşları bir harladım. Bir baktım şu kaplan. Bu kaplanı uçuruyor. Tabii biz sanki biz acemiyiz, biz anlamıyoruz kuştan değil mi? Bunu da yakaladım arkadaşlar. Aynı gün içerisinde. Hem de hiçbirini bak şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu kuşların hiçbirini kümese sokmadım. Hepsini setin üstünde yakaladım. Elimde kepçe de var. Kepçeyle hiç uğraşmadım. Dedim kalkarsa kalkar, hiç umurumda değil. Zaten bu işin zevki bu orada. Elle yakalamakta. Direkt bunu yakaladık. Hatta bu kuşta marka da var. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle birinin markası var. Hatta şöyle bir zoomlayalım. Kamera neden sıcaktı böyle yapıyor ya? Neymiş lan bu ismi?
Zübeyir bilmem ne yazıyor arkadaşlar markada. Tabi Zübeyir Mübeyir tanımayız sonuçta. Şişko'nun kuşu. Çok kızgın bir erkek ha. Zangur zungur. Bak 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 bak. Bunları şimdi sizler için video çekiyorum diye arkadaşlar. Bunları dün yakaladım normalde. Hava artık bitmişti. Ben de yorgundum. Çekemedim sizlere o anı. Keşke çekebilseydim. Acayip komediydi. İnanın mükemmel bir heyecan dolu bir gün geçirdik. Hiç bantlamadım bile. Dedim videolarını çekeyim. Bu ne lan? Bizim sazlı erkek. Videolarını çekeyim arkadaşlar. Bunları hemen tutak kümesine alacağım. Hiç burada tutmayacağım tabii ki. Bunlar burada durmayacak. Gördüğünüz üzere. İkisi de şişmanın kuşu arkadaşlar. Bunları ne yapacağım? Bunları bizim bir arkadaş kuşçuluğa yeni başlamış. Bunları oraya paketleyeyim, kendine uçursun. Vursun sopayı. Karga ne olacak? Bak. Benim... Şşt, ey! Ne oluyor sana oğlum? Bu arada arkadaşlar bütün yavrularımızın biliyorsunuz kanatları açık, uçurmaya başladık. Hepsini uçuruyoruz. Uçmayan hiçbir tane yok. Ee, yalnız bir sıkıntı yaşadık. Geri bulduğum kendi arabam vardı ya arkadaşlar. O kuş ne yazık ki artık kümes değiştirdiği için bizim kuşlarda çoğu yapıyor. Stresi sokup kendini öldürdü. Yani benim şu an üzüldüğüm nokta bu. Acayip üzüldüm hem de. Şu şişkonun iki kuşuna bak. Nerede? Bir geçin bakayım, yan yana geçin ya. Heh. Geçin yan yana. Heh, bekle. Şşt. Bunlar şişmanın kuşları arkadaşlar. Biri kaplan. Birisi Arap. Kızım. Döv onu kızım. Yabancı olduğunu biliyor ya hayvan. Bak hemen bizim erkekler yapıştırıyor abi. Vallahi güzel oldu. Bunlar böylece dişi erkekler arkadaşlar. Bu herhalde dişi çıkacak büyük ihtimal. Ama bir tuhaf lan bu kuş. Sanki. Baksana. Kursağında hafif şişiklik mi var ne? Bak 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 bak. Bu beni uğraştırdı biraz. Bunu yeni uçurmuyor demek ki. Bu da eski kuş. Rahat iki üç aydır uçuruyor bu kuşu. Ben bu kuşu iki üç sefer daha çekmiştim. İnmemişti o zaman. Ama tabii o zaman benim uçan kuşlarım yoktu. Şu an Allah'a bin şükür. Yani getirdiğimiz yirmi tane kuş var. Uçar. Ekstra bizim kuşlar var. Ekstra baskalar var. Bundan sonra hepsi havada arkadaşlar. Şu an bir acemi kalan ne var? Şu yavru, o da fazla e, çok küçük arkadaşlar bu kuş. Ondan sonra şu Arap, bu Arap. Bunlar arkadaşlar şu an Manisa'da kardeşleri.
Yeni yeni burguya başlamış. İzletmeye başlamışlar kendini. Babadan aynı. Babadan mıydı? Anneden mi aynı arkadaşlar? Bu Arap'la şu Arap. Bunların kardeşleri Bozalı var. Manisa'da. on kardeş mi? on iki kardeş mi ne bunlar arkadaşlar? Dağıtmış. Ya biz hiçbirini bırakmadık. <laughs> Adamda hiçbir tane kuş bırakmamışız. Gelen vurmuş, giden vurmuş, hepsini almışlar. Yani var ya, gerçekten komedi ya. Sabah konuşuyorduk. Bana video attı. Ben bunun resmini atmıştım ona. Tam burada çekili arkadaşlar. Hikayede paylaşacağım, görürsünüz zaten. Hayvan artık o kadar uçmuştu ki nevri dönmüştü. Kanatlarını kaldıramıyor, biliyor musunuz mu? Ona resmini attım nasıl diye. O da hemen bana diğer üst abilerini, bir üst yuva abisinin mi kardeşinin videosunu attı bana. Karşıya bildiğiniz böyle böyle makara yapmaya başlamış yani. Güzel oldu. Şişman'a teşekkür ediyorum arkadaşlar sizlerin adına da buradan. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Böyle videolar devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar bizleri takipte kalın. Çok yakında zaten bu uçarların videosu gelecek sizler için. Çok güzel videolar çekmeye. Aa, ulan bu da erkek. Bu yavruluk da erkek. Lan oğlum bütün sapları bize göndermiş. Nereye gitti? Bak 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 bak. Arkadaşlar bu arada şöyle bir durum var. Biz bunu dişi diye aldık fakat bu galiba erkek mi? Çözemedim. Bir hafta eşte kapattım. Ama gel gelelim. Maalesef ki maalesef. Bak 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 bak. Ulan adam bize dişi dedi. Zaten erkeğimiz çok. Vallahi bu erkek bu kuş ya. İnan ki erkek. Acıktın mı şişmanın kuşu? Bu da postam arkadaşlar. Biliyorsunuz kendime ilk defa bir posta ayı- ayırdım. O da ayağında çipi mipi her şey olduğu için kendime ayırdım. Yani olursa orijinal temiz olsun. Bu erkeklik çıkıyor bak. Bozalı erkeklik çıktı, yapma be. Oğlum biz seni dişi diye ayarladık orada ama sen bizi yanılttın. İnşallah şu beyaz dişi çıkar. Bu zaten bunu da dişi diye aldık. Bunların galiba ikisi erkek. Ulan var ya, şaka gibi ya. Şu kuş belki dişi çıkabilir. Hmm. Şu zaten dişi. Bir tane bu dişi. Şu da dişi. Üç tane. Şu beyaz da dişi çıkarsa üç, dört tane yapar. dört. Değil mi? Bir de bu var. Çıkarsa beş. beş tane. Başka ne var? beş. Yavrulardan var mı başka? Yok ya. Yeni dişi açığımız olacak ha.
Bunun ne çıkacağını bilmiyorum. Bu bu da dişi değil ama erkek kalıbı malıbı hepsi ben erkeğim diyor ama. Değil mi arkadaşlar? Yanıltmıyor değil mi beni? Suratı falan. Böyle bir dişi çıkarsa gerçekten var ya inanılmaz olur ha. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şu kırmızı gerdanlımız, yani kırmızı komple de dişi çıkabilir. Ama o kırmızılar için. Bu da kırmızılardan olduğu için. Durun şimdi sizi götüreceğim ben aşağıya. Bak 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 bu erkeklik çıktı. Bak. Bari bir tanesi dişi çıksın ya. Vallahi kötü olur biliyor musunuz mu? Erkeklik yavrumuz çok. Kuşlar dışarıda ne yapıyor bu arada? Dışarıda kuşlarımız var arkadaşlar. Açık şu an. Bir tane de baskamızı martı, martı baskayı yemiş arkadaşlar. Miski baskamız vardı. Hatırlayanlar, izleyenler bilir. Maşallah oğluma benim. Arkadaşlar bunun da eşi Miro. O da yumurtlatmış maşallah. Bakalım altları çalışacak mı? Çalışmazsa bütün baskaları çıkaracağım arkadaşlar. Hiçbirini tutmayacağım. Tip de yapmayacağım. Full çam kanat yapmayı düşünüyorum. Zaten birçoğu çam kanatlardan. Altları çalışmayan bütün kuşlar çıkacak. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bolca like, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Bütün videolar sizlerin eğlenmeniz ve keyif almanız için çekiliyor arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Hoşça kalın.